Şimdi genel olarak e, kurtarma manevra mantığından bahsedeceğim arkadaşlar bu videoda. Kurtarma ve geri manevra mantığını kavrarsak hem park e, alanlarında uygulama yaparken hem de herhangi bir riskli durumda e, manevra haklarımızı kullanırken zorlanmamış oluruz. E, geri manevra mantığını anlattığım videoyu da birlikte izlerseniz çok daha faydalı olacaktır. Böylelikle parkura yeni eklenen dar alanda U dönüşü uygulamasını da daha iyi kavramış olacağız. Tabii bunu sınavla sınırlı düşünmeyin. Günlük yaşantınızda da karşılaşabileceğiniz durumlar bunlar. Biz herhangi bir yerde sola doğru U dönüşü yapacağımızda ne yapıyoruz hep? Tam sol yapıyoruz. Yani direksiyonu boşluk kalmayacak şekilde en sola çeviriyoruz. Bunu yapmamızın sebebi dönerken kurtarması, yani alanın dönüşümüze yetmesi. Ama diyelim ki kurtarmadı. Yani alan dönüşümüze yetmedi. Bakın bu şekilde kaldı aracımız. Böyle bir durumda ne yaparız? Geri manevra parkurunu anlatırken bahsetmiştim ama yine bir tekrar olmuş olsun. İleri giderken arabanın burnunu baz alacağız. Yani arabanın ön kısmını nereye çevirmek istiyorsak direksiyonu da o yöne çeviririz. Ama geri manevra sırasında aracımızın arkasını nereye doğru çevirmek istiyorsak direksiyonu da o yöne çeviririz. Şimdi bu pozisyonda bizim aracın burnunu açmak, kaldırımdan uzaklaştırmak için geri vitese alıp aracın arka tarafını sağa doğru çevirmemiz gerekiyor. Geri vitese aldık, tam sağ yaptık, biraz geri geldik. Bakın burada aracın arka tarafını sağa doğru çevirirken burnunu da kaldırımdan uzaklaştırmış olduk. Şimdi ileri gidip tam sol yapacağız. Çünkü ileri gideceğimiz için aracın e, önünü, yani burnunu baz alacağız bu kez. Aracın burnunu sola doğru çevirmek istediğimiz için direksiyonu da sola çevireceğiz. Şu an kurtarıyor ama kurtarmazsa yine tam sağa geri yaparız. Ardından tam sol ileri. Bunu sınırsız şekilde yapabiliriz. Tabii burada e, biraz üç boyutlu düşünmemiz, araca dışarıdan bakabilmemiz lazım. Bu öğrenme aşamasında e, biraz zor gelebilir bize ama hiç merak etmeyin. Biraz pratik yaptıktan sonra diğer birçok şey gibi bu da otomatik hale gelecek. Başlangıçta planlamamız gerekecek bunları. Mesela bir e, alışveriş merkezinde dik park yaptınız. E, geri geri çıkmanız gerekiyor. Hemen düşüneceğiz orada. Çıktıktan sonra ne tarafa gideceğim? Aracımın arkasını nereye doğru çevirmem gerekiyor diye e, planlamamız gerekebilir başlangıç aşamasında.
Bu algoritma zaman içinde bol pratikle oturacak ama oturana kadar bunu şu şekilde aklımızda tutalım. Bir kolaylık olması için. Bu tarz kurtarma manevralarında ne yapıyorsak aksini yapacağız. Yani şunu kastediyorum, tam sol ileri pozisyonda kurtarmamız gerekiyorsa tam sağ geri yapacağız. Bunu aklımızda tutarsak sağ sol diye de ezber yapmamız gerekmez. Ne yapıyorsak aksi. Bu sağa dönerken de olabilir çünkü. Mesela L parktan çıktınız, karşıdaki dubalara çarpmaması için manevra yapmanız e, gerekti. Orada tam sağ ileri gittiğimiz için bu kez tam sol geri gitmemiz gerekir. Yalnız burada e, ne yapıyorsak aksi derken hem vites hem de direksiyon için yapmamız lazım bunu. Eğer direksiyon pozisyonunu değiştirmeyip sadece geri vitese alırsak, ki sınavda e, bazen yapılabiliyor bu hata. Bakın şu olur, aracımız e, aynı pozisyonda ileri geri gelir, durum değişmez. O yüzden hem e, vites hem direksiyonda e, tam sağ ise tam sol, ileri ise geri, geri ise ileri. U dönüşü parkurunda yaptığımız şey de farklı değil aslında arkadaşlar. Herhangi bir sınırlı alandan biz U dönüşü yapmak istiyoruz. Şimdi birinci hamlemizi yaptık. Tam sol ileri gittik ama baktık ki kurtarmadı. Burada kaldırımın yerinde e, ağaç da olabilir, bir duvar da olabilir, herhangi bir obje de olabilir. Şimdi ne yapacağız? Tam sol ileri gidiyorduk. Tam aksini yapacağız. Yani tam sağ geri yapacağız. Tam sağ geri geldik. Şimdi e, yine yaptığımızın aksini yapacağız. Yani tam sol ileri. Sürekli birbirinin tersi olacak manevralar. Ve bu şekilde üçüncü hamlemizi yapıp çıkmış oluyoruz bu alandan.